Adama çıkar çıkmaz yanına geleceğim dedim. Bir türlü ortam bulup gidemedik ya. Kısmet bugüneymiş. İnşallah bir önce taburcu olur da alırsın yanına. Kötü hastalıkmış dayı. Allah yardımcısı olsun da çıkması zor gibi. Allah şafi adıyla şifa versin abi. Amin kardeşim amin. Ne olmuş lan orada? Dur hele bir. bana. Ne önüne bakmıyorsun amına koyun? Sabah savaş oldun başımıza. Sen çarptın be adam! Ne bağırıyorsun ya sen de adama? Önüme kırdı görmüyor musun? Görmüyorum adamın halini ayıp sana be! <laughs> İyi misin dayı? 只有如。